Sevgili izleyiciler, İstanbul'da rüzgarlı ve yağmurlu hava etkili oluyor. Şimdi Taksim'e gideceğiz. Mega kentteki son durumu alacağız. İhlas Haber Ajansı'ndan muhabir arkadaşımız Yunus Emre Şeker karşımızda olacak. Yunus Emre, kolay gelsin. Sağanak yağış devam ediyor mu? Bir de tabii ki rüzgar da çok etkili. Hava da hayli soğudu. Neler söyleyeceksin Taksim'den bizlere?
Yaprak Hırka Yıldız, evet sizin de söylediğiniz gibi İstanbul genelinde yağış ve aynı zamanda rüzgar etkili oluyor. İstanbul'un bazı noktalarında rüzgarın şiddetini arttırdığını ve fırtına boyutuna ulaştığını söyleyebiliriz. Bizler şu anda Taksim'deyiz. Hatta yavaş yavaş kameraman arkadaşım, ekip arkadaşım Erhan Can'la birlikte İstiklal Caddesi'ne doğru yürüyeceğiz. Size buradaki son durumu göstereceğiz. Gördüğünüz gibi aslına bakarsanız rüzgarın etkili olduğunu birçok yerden görmek mümkün. Hatta yine ekip arkadaşım Erhan Can'dan hemen arkadaki Türk bayrağına dönmesini rica edeceğim. Bakın, evet, Türk bayrağına bakınca rüzgarın nedenli şiddetli olduğunu anlamak mümkün. Tabii nasıl da nazlı nazlı dalgalanıyor. Bu çok güzel bir şey ama ve lakin şu anda konumuz rüzgar ve rüzgarın şiddetini size gösterebilmek için bayrağa bakmanızı rica edeceğim gördüğünüz gibi. Evet, İstanbul genelinde yağış etkili oluyor, rüzgar etkili oluyor. Ancak şu dakikalarda bulunduğumuz yerde Taksim Meydanı'nda ve İstiklal Caddesi girişinde yağıştan ziyade yoğun bir rüzgar olduğunu söyleyebiliriz. Öyle ki birçok vatandaşın şemsiyeleri neredeyse uçacak durumda. Onlar da şemsiyelerini sıkı sıkı sarılmış durumdalar. Gördüğünüz gibi İstiklal Caddesi de, kameraman arkadaşımdan rica edeceğim, biraz oraya doğru yaklaşabilirsek, İstiklal Caddesi de her zamanki gibi yoğun. Biraz araç var önümüzde. O araçları da aşarsak İstiklal Caddesi'ndeki yoğunluğu gösterebileceğiz size. Hava yağışlı gerçekten, soğuk aynı zamanda ama buna rağmen pek çok vatandaş, yerli ve yabancı turist yine İstiklal Caddesi'ne gelmeyi ihmal etmemiş gördüğünüz gibi. Evet, söylediğimiz gibi İstanbul genelinde şu anda yoğun yağış ve fırtına durumu söz konusu. Aslında bakarsanız uyarılar günler öncesinden yapılmıştı ve İstanbul'un da içinde bulunduğu 7 il için sarı ve turuncu renkte, turuncu kodda uyarılar yapılmıştı. Bu uyarılar da bu sabah saatlerinde karşılığını buldu ve İstanbullular, İstanbul güne yoğun yağışla uyandı. Bu sabah işlerine gitmek için evlerinden çıkanlar yoğun yağışla karşılaştı. Gördüğünüz gibi İstiklal Caddesi sağ tarafımızda, orada bir yoğunluk var. Kameraman arkadaşım Erhan Can'dan rica edeceğim. Oraya doğru biraz zoom girmesini rica edeceğim. Biz şu anda karşıya geçmek istemiyoruz çünkü aynı zamanda araçlar geçiyor. O yüzden zoomla size oradaki yoğunluğu göstermeye çalışıyoruz.
Devam edelim. Söylediğimiz gibi sabah saatlerinden bu yana etkili olmaya başlamıştı İstanbul genelinde yağışlar ve her geçen dakika aslına bakarsanız kent genelini ele alacak olursak şiddetini arttırdı yağış anlamında. Fakat geçtiğimiz 2 saat ele alacak olursak en azından şu anda bizim bulunduğumuz yerde Taksim ve İstiklal Caddesi civarında, Beyoğlu, Beşiktaş, Şişli civarlarında yağıştan ziyade yoğun bir rüzgar, hatta zaman zaman fırtınaya varabilecek rüzgar yoğunluğu olduğunu söyleyebiliriz. Bizler kameraman arkadaşım Erhan Can'la birlikte size buradaki son gelişmeleri aktarıyoruz. Tabii herkesin merak ettiği, tüm İstanbulluların merak ettiği bir soru var. O soruya da cevap verelim. Kar ihtimali var mı? Acaba İstanbul'a kar ne zaman yağacak? Bu da önemli. Bu da herkesin merak ettiği bir soru. Aynı zamanda tabii ki vatandaşlar da önümüzden geçiyorlar. Sağ olsunlar, geçsinler, canları sağ olsun. İstanbul için en azından önümüzdeki 2 gün için kar yağışı beklenmiyor. Daha çok ayın 20'si 21'inden sonra bir yağış durumu, kar yağışı beklentisi vardı. Fakat tabii ki Allah'ın işi belli olmaz. Belki yarın bakarız kar yağar. Sabah gözlerimizi açtığımızda karla uyanırız ama en azından meteorolojinin yaptığı açıklamaların içerisinde İstanbul için bir kar yağışı yok. Yağıştan, yağmur yağışından bahsedelim. Ne kadar sürecek? O da yarın sabah saatlerine kadar devam edecek. Meteorolojinin yaptığı açıklamalar bu yöndeydi. İstanbul özelinde yağışların yarın sabah saatine kadar devam edeceği açıklanmıştı. Evet, sizlere veda etmeden önce son kez İstiklal Caddesi'ni ve hemen yanında Taksim Camii de var. Onları gösterelim. Bu görüntüler eşliğinde sizlere veda edelim ve bir uyarımız olsun. Bir hatırlatma yapalım. Şimdi son kez kameranın önüne geçeceğim. Son kez birkaç şey söyleyeceğim. Bir hatırlatmamız olacak. Ondan sonra sizlere veda edeceğiz. İstanbul'da vatandaşların mecbur kalmadıkları müddetçe dışarı çıkmamaları yönünde uyarılar yapılmıştı. Çünkü rüzgar fırtına boyutuna oluşuyor. Önümüzdeki saatlerde sağanak yağış şiddetini arttırabilir. Bu yüzden vatandaşların mecbur kalmadıkları müddetçe dışarı çıkmamalarını bir kez daha bu ekranlar aracılığıyla bizler de tekrarlamış olalım ve sözü bu noktadan merkeze bırakalım.
Teşekkür ederiz Yunus Emre sana ve kameraman arkadaşımıza. Sevgili izleyiciler, arkadaşımız Yunus Emre Şeker Taksim'den son durumu bizlerle paylaştı. Ağırlıklı olarak rüzgarın etkili olduğunu söyleyelim İstanbul'da ama dün geceden itibaren de yağış, yağmur olarak etkisini sürdürüyor. Ayın 20'sinden sonra da kar ihtimali olabilir. Zira Trakya'da çoktan başladı bile diyelim.